Merhaba arkadaşlar. Şimdi Hayat Eve Sığar uygulamasından HES kodunu çok pratik bir şekilde nasıl alacağız onu anlatacağım. Hayat Eve Sığar uygulamasını öncelikle Google Play Store'dan indiriyorsunuz uygulamalardan ve daha sonra bu uygulamayı kurduktan sonra ekranınızda açıyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz ekran geliyor. Burada 5 tane yuvarlak var. Bu sağdaki üzerine işaretli olarak gösteren HES kodlarım denilen butona basıyorsunuz ve şöyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. HES kodu oluştur. Şöyle bir not yazıyor üzerinde. HES kodu oluşturarak istediğin kişilerle paylaşabilir ve sağlık durumunu takibini yapabilirsin diyor. Burada artı işaretine, yani yeni kod ekle butonuna bastığımız zaman yeni bir ekrana bizi atıyor ve bu ekranda kodunuz hangi tarihe kadar kullanılabilsin sorusu geliyor. Süresizi işaretliyoruz. Altında HES koduna isim verebilirsiniz diye bir yer var. Orayı boş bırakıyoruz. Gerek yok. Devama hızlıca HES kodumuzu almak için hemen devama basıyoruz. Devam butonuna bastıktan sonra gelen ekranın üst kısmında işte tam da burada ben kendiminkini mozaikledim. HES kodu denilen yerde HES kodunuzu almış oluyorsunuz. Bu HES kodunuzu unutmamak adına bir ailenizden birisine gönderebilirsiniz. İşlem bu kadar basit. Daha yeni ve pratik bilgiler için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.